Arkadaşlar bugün Minecraft'ta şehrini kur bölümündeyiz. Yeni bir bölüm. Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Neyse bu kötü haberi sonra vereceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar böyle bir alana ışınlandık. Yani böyle güzel bir alan çıktı. Buraya bir villa yapmayı düşünüyorum ve o kötü haber. Arkadaşlar ben o şehri yanlışlıkla sildim. Evet. Neyse. Moralimiz çok yüksek. Silmedik. Hiçbir şey yapmadık. Yanlışlıkla oldu. Hadi. Şuradan bloklarımızı alalım. Beyaz bir betonumuzu alalım. Cam alalım. Ben buraya bir yer bulup geleyim. Denize yakın olsun şöyle. Burası çok uzak. Şimdi villa yani. Evet arkadaşlar böyle bir yer buldum. Şimdilik böyle gidiyor. Denizin yanında. Şurada da arkadaşlar benim şehrim var. Bakın ben ilk olarak böyle başlamıştım. Böyle yaşam alanım falan var. Öyle videolar gelir zaten. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar buraya bir villa çıkma zamanı. Bitince çok güzel görünecek. Bunu biliyorum. Bu arada arkadaşlar bu yaptığım villayı kendi evimize benzetmeye çalışacağım. Yani villa değil de müstakil ev diyelim. Kendi ikinci evimiz. Biz apartmanda yaşıyoruz. Bu ikincimiz. Hadi bakalım. Oradan kolonları çıkalım. Şuradan ikinci kolonu, üçüncü yani dördüncü, dört blok, dört blok. Tepeyi çıkalım. Yeri çıkalım. Yanlış yere koyduk. Görüşürüz. Geber. Evet böyle görünüyor. Şimdi giriş alanı iskeleyi yapalım. Yanlış. Ondan sonracığıma şuraya yeri koyalım. Evet arkadaşlar böyle görünüyor. Yağmur da başladı. Şuraya durayım. Burası iskele, burası giriş olacak. Evimiz böyle duracak arkadaşlar. Bence çok güzel. Ben şurada durayım da ıslanmayayım ya, neyse. Tam da denize sıfır. Denizin dibinde, kumsalda. Evet arkadaşlar böyle göründü. Sonuna daha yaklaşmadık. Bunun dizaynı olacak. Buraya bir sürü oda ekleriz arkadaşlar. Amerikan bir mutfak. Hadi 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 hadi. Evet arkadaşlar dizaynı bitirdim. Çok güzel oldu. Burada arkadaşlar geliyoruz, oturuyoruz, kahvaltımız, pastamızı yiyoruz. Mükemmel. Burada geliyoruz, havuza atlıyoruz. Aa cam! Aşağıda bir sürü tropikal balık var. Çok güzel. Diyoruz, çıkıyoruz ve kapımızı açıp evimize giriyoruz arkadaşlar. Burada bir Amerikan mutfak bizi karşılıyor. Gördüğünüz gibi. Şurada şeyimiz var arkadaşlar. Neydi ismi? Buzdolabımız. Çok hızlı konuşuyorum. Burada televizyonumuz var. Oturma takımımız. Burada televizyonun altındaki saklama alanları. Evet, asıl yere geldik. Burada yatak odası. Hadi bakalım girelim içeri. Öf, çok karanlık. Lamba açılıp kapanıyor. Açalım ya, çok karanlık. Bunu aldım. Evet arkadaşlar burada bir zırh takımımız var. Elmas zırh. Burada sandığımız var eşya saklamak için. Burada iki tane yatağımız var. Bir tane YouTuber arkadaş, bir tane takipçimle belki burada yatarım. Bilmiyorum. Evet.
Bir tane takipçimiz ve Minecraft oynuyorsa yazmayı unutmasın. Evet, geliyoruz. Buradan çıkıyoruz ve bence arkadaşlar evimiz harika oldu. Bunun ikinci bölümü, yani villalar daha çok ev, apartman gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. 2000 olalım.